Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine şöyle şiş, iki şişle çok güzel bir model anlatacağım size. İpim kar topu, bebe yünü, şöyle orta kalınlıkta bir ip. Şöyle mavi bebeği mavisi dediğimiz mavi. Şöyle K544 numara. Şurada renk numarası hanımlar. Şişim 3,5 numara şiş kullanıyorum hanımlar. Modelimi de şöyle sizinle paylaşmak istiyorum hanımlar. Çok güzel bir model. Modelim harika bir model. Bu modelin anlatımını yapacağım inşallah. Şöyle modelimizi kenara alalım. Hanımlar şöyle kaç ilmek bize lazım? Her bir modelimiz için 6 ilmek. 6 ilmek ve katları 6, 12, 18, 24 o şekilde artı 3 ilmek. Kenarlarımız için de artı 3 ilmek. 6 ve artı 3 ilmekle başlıyoruz modelimizi kurmaya. Ben şöyle bir diş haroşa yaptım. Şöyle bir de alt sıramız var. Şöyle iki diş haroşa yaptım. Lastik olarak istediğiniz lastiği yapabilirsiniz. Şöyle 3 sıra düz yaptım. Şimdi model şöyle ters yüzünü beraber örmek istedim. Şöyle ipimi kenara alayım. Modelim hem kolay hem de güzel. Bu modelden çok güzel bayan yeleği yapabilirsiniz hanımlar. Hırka yapabilirsiniz, bluz, süveter yapabilirsiniz. Bebek battaniyesi, bebek örgülerinde çok tatlı, çok güzel bir model yapabilirsiniz. Şöyle sıra sonuna kadar ters örüyorum. Şöyle sıramı bitirdim hanımlar. Bakın şöyle düzlerim oldu. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum.
İpimi öne aldım. Bakın ipimi kendi tarafıma öne aldım. İki tane baştaki iki ilmeği şöyle birlikte ters örüyorum. İkisini bir ördüm. İpimi arkaya aldım. 1 2 şöyle birinci değil ikinci ilmeğimizin şöyle altta hemen haroşamızın üstünden bakın. Şöyle içine giriyorum. Tam ilmeğimizin ortasına batıyorum. Şöyle bir ilmek alıyorum. İlmeğimi aldım. İlmeğim şişme geçirdim. Şöyle bir düz ördüm. 2 düz ördüm. 3 ilmeğimi böyle düz örüyorum. Tekrar şişimi şöyle aynı ilmeği aldığım yere batıyorum. Bir ilmek daha alıyorum hanımlar. Şöyle bir ilmek daha aldım. Aynı yerden bir ilmek daha aldım. İpimi öne aldım. Kendi tarafıma aldım. 1 2 3 ilmeğimi şöyle ters ters örüyorum. Beraber örüyorum hanımlar. Şöyle ters beraber ördüm. İpimi tekrar arkaya aldım. Birinci değil ikinci ilmeğin yine ortasından tam altından şöyle 1 2 3 dördüncüye tam haroşamın üstünden bir ilmek aldım tekrardan. Şişime geçirdim. İlmeklerimi örüyorum. 1 2 3 ilmek ördüm. Tekrar geriye şöyle bakın hanımlar. Aynı yere tekrar batıyorum. Bir ilmek daha alıyorum. Arttırdığımız bu ilmeklerimizi burada ilmeklerimizi kesiyoruz hanımlar. Bakın eksiltme yapıyoruz. Burada arttırıyoruz. Burada bakın ipimi öne aldım. Şu yaptım iki ilmeği şimdi burada eksiltiyorum. Şöyle üçünü bir ördüm, eksilttim. İpimi arkaya aldım. Yine birinci ilmeğim değil ikinciye şöyle batıyorum, ilmek aldım. İlmeğimi aldım. Şöyle düz 1 2 3 ilmeğimi ördüm. Tekrar aynı yere batıyorum şişimi, bir ilmek alıyorum. 1 2 3 4 5 ilmeğimiz oldu. İpimi öne aldım. Şöyle üçünü beraber ters örüyorum. Bununla beraber 6 ilmeğimiz olmuş oldu. 1 2 3 1 2 3 4 5 ve 6 ilmeğimiz oldu. Tekrar geri aldım. Birinci değil ikinciye tekrar dibine batıyorum. Tam haroşamın üstünde düzlerimi düz 3 tane düz örüyorum. Üçünü düz ördüm. Geri aynı yere battım. Şöyle İlmeğimi aldım. İpimi öne aldım. Bakın burada 3 tane, burada 2 tane. 2 tane eksiltme yapıyorum. Ters, ikisini ters ördüm, eksilttim. İpimi geri aldım, kenar ilmeğimi örüyorum. Ters yüze geçtik hanımlar. Şöyle ters yüzümüzde baştaki ilmeği örmeden alıyorum. Şöyle bakın, artırdığımız ilmeği alıyoruz, örüyoruz. Diğer ilmeklerimizi tek tek ters örüyoruz hanımlar. Herhangi bir işlemimiz yok. Terslerimizi bakın aldım, ilmeği de bu şekil örüyorum. Şöyle aldım, ilmeklerimi örüyorum. Terslerimi hepsini ters örüyorum. İlmeklerimin hepsini ters örüyoruz hanımlar. Bir sıra tersimizi ördük. Şöyle bakın, ön yüzüne geldim. Ön yüzüne geldim. Burada da şimdi herhangi bir işlemim yok. Baştakini örmeden aldım. Diğer ilmeklerimi hepsini düz örüyorum hanımlar. Düzleri düz, tersleri ters örüyoruz. Ters taraftan ters örüyoruz, düz taraftan düz örüyoruz. Bunu bu şekil şimdi düz örüp gideceğim. Arkadan yine herhangi bir işlemim yok. Tersini öreceğim. Geleceğim, yine beraber model kuracağız inşallah. Evet hanımlar, geldim sıra sonuna. Bakın 3 sıra düz ördük. Düz örgümüz var. Şimdi önceden şöyle baştakini örmeden aldım. 1. İkinciyi tekrar düz örmeden aldım. Üçüncüyü örmeden değil, pardon, düz ördüm. Üçüncümü düz ördüm. Şöyle bakın, düz ördük. Şimdi tekrar şurada bir tane eksiltmemiz vardı ya. İki tane beraber eksilttik. Şöyle şişimi şu eksilttiğim ilmeğin içine bakın. Şu ilmeğin içinden. Belli zaten, ilmeğin içinden alıyorum. Şöyle bir ilmek aldım. Burada yarım model oluyor hanımlar. Şöyle bu bir model, burada yarım model. Kenarda yarım model yapıyoruz. İpimi öne aldım. Tekrardan ipimi öne aldım. 1 2 3 taneyi beraber eksiltiyorum. Bakın şöyle beraber eksilttim. Ördüm, eksilttim. İpimi arkaya aldım. Tekrardan bakın şuradaki ilmeği, eksilttiğimiz ilmeği bakın burada içine. Bu ilmeğimizin içine şöyle batıyoruz. Şöyle bir ilmek aldım. Bir ilmek aldım. Tekrar bir düz ördüm. 2 düz ördüm. 3 düz ördüm. 3 tane düzüm var. Tekrar aynı yere geri şişimle batıyorum. Bir ilmek alıyorum. İpimi öne aldım. 3 tane şöyle ters beraber üçünü bir örüyorum, eksiltme yaptım. Geri ipimi arkaya aldım. Yine bakın şu eksiltme yaptığımız ilmeğin içine, bakın tek ilmeğimiz olan tam ortaya batıyorum, bir ilmek alıyorum. Bir düz ördüm, 2 düz, 3 düz. Tekrar geri aynı yere batıyorum, bir ilmek daha alıyorum. İpimi öne aldım. 1 2 3 tane şöyle ters beraber örüyorum, eksiltmemi yapıyorum. Modelimiz bu şekilde. Bunu aldığımız zaman, bunu kestiğimiz zaman, eksiltme yaptığımız zaman herhangi bir artırma olmuyor modelimizde hanımlar. Şöyle tekrar bakın modelimizin şöyle bir aldım, bir ördüm, 2 ördüm, 3 ördüm. Tekrar geri geldim. Aynı yere batıp şöyle ilmek alıyorum. İpimi öne aldım. Tekrar 3 ilmeğimi beraber örüyorum hanımlar. Şöyle 3 ilmeğimi beraber örüyorum. Geri arkaya aldım. Tekrardan örmeden, şunları örmeden yine şu ortadaki, bakın hanımlar, ortada burada eksilttiğimiz beraber ördüğümüz 2 ilmeğimiz var. Bakın aynı yere batıyorum. Şöyle bir artırma yaptım. Burada zaten eksiltmemizi yapmıştık. Şimdi 3 ilmeğimi, kalan 3 ilmeğimi örüyorum. Modelimiz bu şekil hanımlar. Yine tersini ters örüyoruz, düzünü düz örüyoruz. 3 sıra ters düz örgümüz var. Onu örelim. Yine modelimi kurayım ve bitireyim. İnşallah şöyle terslerimi ters, İpim benim tarafta ve ters örüyorum. Hepsini tek tek artırdım. İlmekleri de şöyle örüyorum hanımlar. Herhangi bakın ilmeğimde artırma eksilme olmuyor. Aynı ilmek sayım aynı kalıyor. Bu şekilde ben 3 sıra yapayım. Gelin modelimizi kuralım. Evet hanımlar, şöyle geldim. 3 sıra düzümüzü ördük.
Şöyle ilk ilmeğimi örmeden aldım. İpimi tekrar öne aldım. Şimdi tekrar ilk modelimizi örüyoruz, kuruyoruz hanımlar. İlk modelimizi kuruyoruz. İpimi öne aldım. Şöyle 1 2 3 tane beraber örüyoruz. Şöyle üçünü beraber ördüm, eksiltme yaptım. İpimi arkaya alıyorum. Yine bakın şu eksiltme yaptığımız ilmeğimizin içine giriyoruz. Pardon hanımlar, burada iki tane alıyoruz. Başta iki tane ilmeğimizi örüyoruz. İpimizi öne aldık. Şöyle ikisini bir ördüm. Arkaya aldım. Bakın ortadaki, baştaki değil, ortadaki ilmeğe yine bakın şurada battım. Bir ilmek aldım. Üçünü böyle düz örüyorum. 3 ilmeğimi örüyorum. Aynı şekilde. Tekrar aynı yere batıyorum. Bir ilmek daha alıyorum hanımlar. İpimi öne aldım. 1 2 3. Baştakileri iki tane beraber örüyoruz. Ortalarda 3 tane hanımlar. Bu baştaki iki tane. Onu biraz önce kendimi şaşırdım. Şöyle yine şu ortadaki ilmeğimizin içine batıyoruz. Şöyle ilmeğimi aldım. 3 tane düzümü örüyorum. Ve tekrar aynı yere batıyorum. Şöyle örüyorum. Yabancı bir kanalda gördüm. Çok hoşuma gitti. Ve sizinle paylaşmak istedim hanımlar bu modeli. Üçünü bir ipi öne aldım. Üçünü bir ördüm. Arkaya alıyorum. Yine ortadakine batıyorum. Belli zaten ilmeğimizin yeri artık hanımlar. İlk sırada biraz zorlanabiliriz. Hiç de yani zorlanacak bir şey değil. İlk ilmek değil zaten, ikinci ilmekten alıyoruz. 3 ilmek olduğu için modelimiz. Üçünü bir topladım. 3 artırma, 3 eksilme yapıyoruz yani şu modellerde. Üçünü model kuruyoruz, üçünü eksiltiyoruz. 1 2 3 tane ördüm. Tekrar aynı yere battım. İlmeğimi aldım, ipimi öne aldım ve şu kenardaki iki ilmeğimi beraber ters ördüm. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Modelimiz bu şekilde hanımlar. Modelim çok güzel. Şöyle daha önce gösterdiğim gibi şöyle ışığımı ayarlayayım.
Hem kolay hem de güzel şık bir model. Lastiği dediğim gibi isterseniz böyle haroşa yaparsınız, isterseniz bir ters bir düz istediğiniz lastiği yapabilirsiniz. Modelimizin arka yüzü de çok güzel böyle duruyor. Ayrı bir model. Bakın ters yüzümüz de bu şekilde çok güzel duruyor. Ön yüzü de bu şekil. Umarım beğenmişsinizdir hanımlar. Umarım anlatmışımdır. Buraya kadar beni izlediyseniz, halen kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz her gün bir video paylaşıyorum. Paylaşacağım videolardan haberdar olursunuz. Videolarımı beğeniyorsanız da beğeni butonuna basmayı ve yorum yapmayı da lütfen unutmayın hanımlar. Bakın modelimin güzelliğine. Bakın çok güzel bir model. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.